Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kart açılımı videosu çekeceğiz. Ve siz de süper, fin, süper final kartları ve dünya yıldızları kartlarını biliyorsunuzdur. Hepsinden birer on tane aldık. Ve arkadaşlar ben ye, ikisin iki, iki, iki farklı karttan da ikisini de açmak istedim. Açtım o yüzden de. Bakın. Ama bunların açılan hepsi bende var. Açmaya başlıyoruz. İlk süper yıldızdan açalım. Birincisini açıyoruz. Açtım. Ee, bir tane Benzema ve Michel Platini. Ters yazılıyor da buradan. Neden ters yazılıyorsa artık. Neyse. Michael Platini'ydi o zaten, tersten okursanız. Ee, sonra bir tane daha açalım. O inşallah farklı çıkar çünkü bende o kadar var ki arkadaşlar. Çok var. Umarım hepsinin aynısı çıkmaz. Yok. Haaland çıktı. Haaland çıktı ve Lucas Paqueta. Belki de siz tersten görmüyorsunuz ama ben arkadaşlar tersten görüyorum. Orada çekim yaptığım için tersten görüyorum. Sonrakini açıyoruz. Açtım. Hadi inşallah. Bismillah. Yok be. Var ki Kimpembe ve Riyad Mahrez. İkisinde de var. Ben de. Abi hep aynılar çıkmasın ya. Evet. Tekrar yaptım. Hadi bakalım. Yine. Nereden açılıyor ki? <laughs> Birden şaşırdım. Açtım. Açıyorum. Ya az önce gösterdiğim karttan Pepe ve Vinicius Junior çıktı yine. Bir şey olmaz. Hemen bir diğerini açıyoruz. Heh. Ah. Evet. Bak, yine aynısı çıktı. İlkay Gündoğan ve Di Maria vardı yine. İkisini, iki kartı da aynı anlaştık, evet.
Evet arkadaşlar, Nistelrooy ve Loris var. Var ya hepsinden o kadar az çok var ki. Abi bir kere de farklı çıksın ya bende olan. Var ya arkadaşlar hepsi var. Çünkü çoğu çıkıyor, o kadar çok forvet altımız var ki. Yine hala ve Lucas Paqueta çıktı. Bu arkadaşlar kart, kart açılımı part bir. Ve arkadaşlar son süper final kartlarımızın son kartlarını açıyorum. Enzo Fernandez ve Arda Güler çıktı. Hadi inşallah. Evet arkadaşlar, diğer bir karta geçtik. Diğer karta geçiş yaptık. Süperler Ligi Dünya Yıldızları. Onları da açacağız. Size de gösterdim arkadaşlar. Hadi. Hadi açıl. Evet yırttım. Oo! Bakın arkadaşlar. Yine Benzema çıktı. Of. Fenerbahçe'den de Ez, Ez, Ezgican Aliosi. Kim bilmiyorum ama. Var ya be. Hem de tam doksan birlik. Zaten Benzema'nın yeni doksan bir ki. Gerçek yenini yapmışlar. Benzema'yı seviyorum ama Messi çıksa o kadar şaşırırım ki. Mbappe de çıksa şaşırırım. Neymar da ama Mbappe bende var. Zaten bir tane. Bu kartlardan. Ah. Evet. Açtım açtım. Oh yes be. Bir tane yetmiş dokuzluk Gomis var. Bir tane de Vlahovic. Yes be. İyi. Vlahovic de iyi bir futbolcu yani. Var ya hadi. Arkadaşlar Messi çıksın istiyorum. beş dakika olmuş daha video çekeli. Hadi. Abi açılmıyor bu. Aman neyse. Uğraşıyorum arkadaşlar açmaya ama burada bant güzel. Şimdi at, açıl açtım. Oo! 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 Vandacı!
Burada da Beşiktaş'ta oynayan Destanoğlu. Abi üç kartta da bir tane güz iyi kişi, güzel kişi çıktı. İyi kişi çıktı. Var ya Van Dijk'e en çok bayıldım. Yarın Inter Milan maçı varmış. İkinci maçı oynanacak tabii ki. Belki de bugün Manchester City ve Real Madrid maçı vardır. Bence öyledir. altı dakika oldu. Ah. İyice esnettik ama. Abi yine aynısı çıktı. Yine Van Dijk ve Destanoğlu. Ona aslında Van Dijk deniyor. Unuttum. Hollanda'da olduğu için Van Dijk deniyor. Hop. Uf, paketini yırttık. Uf be, yes be, yine. Yine. İkisi de Fransalı çıktı. En, e, Nkunku çıktı. Nkunku iyi. Bir tane Rusya çıktı. Beşiktaş'ta oynamış. Yeni yetmiş yedi. Ne yapalım biz? yetmiş yedi genlik adamı. Açıyorum. Abi hep farklı farklı şeyler çıktı. Ah. Dur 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 dur. Açtım. Dele Alli. Var ya ikisi de harika çıktı. Bir tane bir tane Dele Alli. Efsun'u da Mısır, Liverpool. Sağ kanat Muhammed Salah. Kardeşim de burada arkadaşlar. Ses çıkarıyor. Son iki. Sizler kardeşimin sesini. <laughs> Arkadaşlar söyleyin, bu sesi kardeşim çıkarıyor. Kardeşim daha bebek. Hop. Yine esnettik. Bir çakalım. Abi üç kere. Üç kere Van Dijk, Van Dijk ve Destanoğlu çıktı ya. Üç kere. Emre. Neyse. Son kartımız. Hadi. Evet. Açı. Açılmıyor yine. Şurayı. Aa, evet. Açıyor muyuz? Açıyoruz. Aç. Açtım. Açmadım da. Ya. Yine bir tane olandan çıktı. Griezmann ve Gabriel Jesus zaten vardı. Ve arkadaşlar videomuz bugünlük bitti. Ve çıkan kartları da göstereyim size. Ondan sonra videoyu bitireceğiz.
Yeah, bir tane Kimpembe, bir tane Riyad Mahrez, bir tane Haaland, bir tane Pakistan. Lucas Paqueta. Bir tane Arda Güler, bir tane Enzo. Bir tane Nistelrooy, bir tane Loris. Ve bir tane Di Maria ve İlkay Gündoğan.
yirmi yedi.
Ay, yapıştı.
Makyözüm. Bir de sinema sektörde makyözlük yapıyorum.
Bizim sektördensin desene.
Bir tane Vinicius Junior ve Pepe çıktı.
Bunlar da sağlıkçılarıydım. Ambulansçılarıydım.
Ambulans.
Ve bir tane de burada gördüğünüz gibi şurada yine iki kere Vinicius Junior Pepe.
İşte boş ver anladın işte.
Bir tane de Antony ve Bentancur çıktı. Ya ve diğer çıkan kartlarda ise iki kere Haaland <laughs> ve Benzema ve Michael Platini ama Benzema ve Michael Platini iki tane Fransız sayılmaz çünkü Benzema Fransızlı değil, Benzema Cezayirli ama Fransa'da doğduğu için ya da Fransa'yı seçtiği için orada oynuyor.
Birileri başı ağrıyor. Ee, Konya'da bir dizi setinde tanıştık. Murat Bey'le o gün bugündür de partnerim. Yani bu arada bunu da belirtmek istiyorum. Sadece perdesinde çalışmadım. Yani başrol olarak tabii ki Murat Kalfa başrol olarak
Bir tane Nkunku ve bir tane de kim o?
Evet, oyunculuk da yaptım.
Rosier çıktı.
Hemşire hem oyuncusun yani.
Ya öyle bir yani figüran olarak falan değil yani yardımcı oyuncu da değil.
Bakalım onlara da.
Direkt ana kast. Yok yok. Her şey mevcut. Evet.
Evli misin, bekar mısın?
Ay bekarım.
Sanki yarın evlenmek istiyormuş gibi söyledin.
Ama bu yıl hissediyorum. Ben bu yaz evleneceğim gibi. Şu an kısmet var mı? Yok. Koca var mı? O da yok.
Ve arkadaşlar üç tane Van Dijk, üç tane de Destanoğlu
Ama bu yaz sanki evleneceğim gibi. Yani Oğlak burcuyum, bu konuda aşırı güveniyorum. Ben bu yaz sonu evleneceğim. Hep
Kız belki de bu yarışmadan sonra sana yeni kısmetler çıkar.
çıktı. Onlardan o kadar çok çıktı ki.
Ay inşallah.
Bir tane de Griezmann ve Gabriel Jesus var olan bir tane.
Ailen nerede?
Ailem, yani annem Mersin'de, abim Kilis'te, kız kardeşim İstanbul'da, ben de Ankara'dayım.
Ve Vlahovic ve Gomis,
Bu şekilde dağıldık yani biz.
Ay, konuşacak çok şeyimiz var ama önce söyle bakalım.
Al Alioski ve Benzema.
Yarışmaya neden katıldın?
Bu ne?
Birinci olmak için.
Bunu açmıştık.
Çok mu iyi yemek yapıyorsun?
Çok iyi yemek yapıyorum.
Bir tane de Dele Alli ve Muhammed Salah.
Yani sadece dış güzellik değil ben. Yemeklerde de gerçekten on numarayım. Ben yaptığı bütün yemekleri çok beğeniyorum.
Ve arkadaşlar onlar da
İlk tanıştığımızda biz çok kokoş gelmişti gözümüze, yani set ortamını ortamında işte süslü püslü giyinmeler falan.
bunlar da arkadaşlar bizim video çekmeden ilk tane açtığımız oyuncular.
Sonra işte böyle yakın işte yemek falan yapmaya başladığımızda hiç beklemediğimiz zaman içinden bambaşka bir insan çıktı.
Bunlar zaten hepsi vardı.
Ben onun yemeklerini çok beğeniyorum.
Ve arkadaşlar bu arkadaşlar e, lar e, söyleyeyim.
Yaptığı her yemeği. Sayıyorum. Başlangıç olarak e, çorba yanında.
Bu kart açılımı part birdi. Parça, part açılımı pa, e, pa,
Bunun meşhur
Ama nerenin diye sormanız
kart açılımı part iki de gelecek. Hadi hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.
Ama şey Kars tarafının Yozgat bir iç savaşı.
Hoşça kalın.